İki sene önce bu kurabiyeyi yapmıştım. Tekrar yapayım dedim. Tadı ve görünüşü muhteşem. Hemen tarife geçiyorum. Yoğurma kabına iki yüz elli gram kadar margarin ekledim ve bir su bardağından bir parmak eksik pudra şekerini ekleyip çırpıcıyla bir güzel çırptım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekledim. Bir paket vanilya ve bir adet yumurtayı ekleyip homojen kıvam alana kadar çırpıcıyla çırptım. Elinizle de yoğurabilirsiniz ama çırpıcı açıkçası işime daha çok yaradı. Daha bir kolayıma geldi. Sıra geldi unu eklemeye. Kontrollü şekilde ekleyin. Hemen hemen yaklaşık üç buçuk dört su bardağı kadar un gitti. Kulak memesi kıvamına gelene kadar yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Bu şekilde yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır olduktan sonra yaklaşık on dakika buzdolabında ya da serin bir ortamda iyice bir dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuzu da bu şekilde test edelim. Üzerini süslemek için, e, krem şanti hazırlayacağım. Ben fazladan hazırladım. E, onunla başka bir şey daha yapacağım. Üzerindeki malzemeye göre bir poşet krem şanti, bir su bardağı kadar süt, e, ve bir dolu çorba kaşığı kadar kakao ekledim. Onları bir karıştırdım. Pencere açık olduğu için bütün her yer <laughs> kakao ve krem şanti oldu. İstediğiniz boyutta kurabiye hamurunu bir güzel yuvarlayıp tepsiye dizebilirsiniz. yüz yetmiş derecede alt üst ayarda pişiyor. Altı pembeleşene kadar yaklaşık on beş dakika kadar pişecektir. Ortasında bu şekilde oyuk açıyorum. Açmayabilirsiniz. Yani süsleme işlemi tamamen size ait olan bir şey. Kurabiyelerin yarısını daha hamurken buzlukta dondurdum. Daha sonra buzdolabı poşetine koydum. Bir dahaki sefer pişirmek için. Benmari usulü erittiğim sütlü çikolataya bandırdım. Ceviz kırıntıları olur, fındık olur, fıstık olur fark etmez. Evinizde ne varsa ekleyebilirsiniz. Bu şekilde süsleyebilirsiniz. Ben ceviz, Hindistan cevizi ve, e, Antep fıstığına benzer bir şey ile süsledim.
Üzerine de bu şekilde krem şantiyi böyle hafiften e, süs versin diye ekledim. Kurabiye tarifimiz işte bu kadar. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.